Oğlum IShowSpeed şarkı mı yapıyor?
Are you serious right now, bro?
AGA FM UFC 318 tahminleri videosuna hoş geldiniz. AGA FM Bedo ve AGA FM Kemal bugün sizlerle beraber bu kardın tahminlerini yapacağız ve tahmin edeceğimiz ilk maç Bruno Ferreira vs Jackson McVey. Aga, bu herifin açıkçası Bruno Ferreira'ya karşı hiçbir şansı yok.
Ben de öyle düşünüyorum. Bruno Ferreira clear decision'a falan gitmez.
Aynen, ben de Bruno Ferreira round 2 TKO diyorum. Ryan Spann vs Lucas Brzeski. Açıkçası ben uzun bir süre Ryan Spann'in çok iyi olacağını zannediyordum fakat artık hiçbir umudum ve hiçbir güvenim yok.
Lose-lose maçı yani. <laughs> Bu maçın kazanan olmaz bence.
Lucas Brzeski de o kadar kötü bir dövüşçü ki inanılmaz kötü.
Heavyweight maçları zaten hiç heyecanlı geçmiyor ki. <clears throat> Ryan Spann alır.
Ryan Spann'in de hızlıca bir rekoruna bakacak olursak o da hiç etkileyici değil. Baksana.
%100 Ryan Spann alır falan diye bir şey demiyorum. Çünkü ikisi de çok.
Aga, ben Lucas Brzeski diyeceğim galiba. Bir sonraki maç Jimmy Crute vs Marcin Prachnio. Bence genç Jimmy Crute alacak.
Prachnio mu?
Jimmy Crute uzun bir süredir UFC'de ve bu herif hala sadece 29 yaş. 2018'den beri UFC, yaş avantajından ve kariyerlerinin grafiklerinden dolayı Jimmy Crute alır.
Aynen. Aga, bence de Jimmy Crute'un alacağını düşünüyorum. Şey, o şansı da yüksek.
Bir sonraki maç Adam Fugitt vs İslam Dulatov.
Bu adam bir ara Türkiye'ye geldi. Türkiye'de röportaj yaptı böyle. Eski mankenmiş yaptı.
Aga, Adam Fugitt hiç etkileyici bir adam değil. Bence direkt İslam Dulatov alır yani.
Direkt değil mi? Çok uzatmadan alır.
Kolay maç. Round 1 submission falan herhalde.
Aynen.
Bir sonraki maç UFC 318 kardının prelimlerinin açılış maçı Ateba Gautier vs Robert Valentin.
<laughs>
Direkt Ateba Gautier alacak. Sorgu sual yok. Bu herif welterweight mi, middleweight mi? Neyse ne, o sikletin Ngannou'su.
Bu adamdan büyük bir patlayış bekliyorum. Sen öyle dediğin için bekliyorum ama. Bu adamın yenildiği adamı açsana, nasıl bir adama yenilmiş.
Glenn Williams.
<laughs>
Dövüştüklerinde 37 yaşındaymış. Bizim Ngannou da 20 yaşındaymış amına.
Ha, o yüzden dövmüş.
Bir de decision'a gitmiş baksana. Ateba Gautier round 1 knockout.
Atiba alır. Ben Atiba diyeceğim bu adamı.
Bir sonraki maç Francisco Prado vs Nikolay Veretennikov.
Veretennikov.
Aga, ben bu herifleri çok tanımıyorum ama Francisco Prado alacak, şimdiden söyleyeyim.
Ali olsaydı Kazakistan kontenjanından Veretennikov'a verirdi.
Aga bak, sen 2 hafta önce genç adamlardan yana oynadın ve kuponun tuttu. Ondan sonra ben senden ilham alarak geçen hafta genç adamları oynadım.
Aynen.
Yine o maçlar geldi. Şimdi de buradaki yaş farkı yine biraz ekstra. 23 ile 35.
Aynen.
Ama bu herif de sudan çıkmış balık değil yani.
İkisinin de UFC karnesi çok kötü ama.
Francisco Prado decision diyeceğim.
Ben yere götürür diyorum. Submission.
Bir sonraki maç Marvin Vettori vs Brandon Allen. Bu AGA FM main event'i ama People's main event değil kesin.
Brandon Allen'ı seviyoruz dostum.
Aga, ben bu heriflerin ikisinden de hiçbir keyif almıyorum maçlarını izlerken.
Ama Brendan Allen aynen kesinlikle alacak. Çünkü Marvin Vettori'nin bu spordaki tek stratejisi bir yumruk torbası olmak.
Peki Brendan Allen rahat mı alır?
Yok. Brendan Allen da çok iyi olmadığı için zar zor alır amına koyayım. Geçen haftaki maçlardan Max Griffin'le Curtis Blaydes maçının bu haftaki versiyonu Marvin Vettori ile Brendan Allen.
<laughs>
Brendan Allen decision.
Katılıyorum. Yani berbat bir maç olur.
Bir sonraki maç Kyler Phillips vs Vinicius Oliveira.
Bu kartta neden hep uzun saçlı dövüşçüler var? Oliveira kazanacak bence ama.
Muhtemelen Oliveira underdog ama bence de Oliveira kazanacak. Vinicius Oliveira'nın galibiyetleri Kyler Phillips'ten bir tık daha etkileyici. Said Nurmagomedov'u yendi. Bedo'ya katılıyorum. Bence de Vinicius Oliveira alacak çünkü Real Madrid'de oynuyor.
Aynen. <laughs> İkinci rounddan sonrasını görmezler.
Vinicius Oliveira decision diyeceğim ben.
Decision mu? Ben ikinci round TKO.
Bir sonraki maç UFC 318 ana kardının açılış maçı Michael Johnson vs Daniel Zellhuber. Michael Johnson zamanında Dustin'i knockout etmişti. Geçen çıktığım maçta yaptığımız tahminde ona karşı oynadık ve ateşe benziyor diye dalga geçtik.
<clears throat>
Ateşe benziyor harbiden lan.
Ateşin evinde osurunca sana böyle kilitleniyor lavuk.
Ama kazandı maçını çok etkileyici bir knockout'la. Fakat Daniel Zellhuber'a aynı şey yapabileceğini zannetmiyorum. Bu genç bir prospect ve 40 yaşındaki Michael Johnson'ı sikecek maçta.
UFC'deki kuşak çatışmalarından bir tanesi daha. Tecrübe versus teknik, hız, genç, fişeklik. Zellhuber mı diyorsun? Karara da gidebilir belki, bilmiyorum.
Bence Michael Johnson knockout ya da submit olacak. Daniel Zellhuber decision.
Zellhuber KO.
Pardon, ben de aynen ben de finish diyordum demin, sonra değiştirdim.
Biraz vicious.
Bir sonraki maç.
AGF'min en sevdiği adam.
AGF'nin en sevdiği adamlar, bu bir Riz Off, Riz maçı. Aynı zamanda bir ne maçı?
Pitbull. Aga main event.
Hayır.
Dogfight. <laughs> Uykumuzun açılacağı maç bu olacak.
Teşekkürler. <laughs> Patricio Pitbull, çok bir umudum yok açıkçası.
Dan Ige sert yumruk atan birisi bildiğimiz gibi. Pitbull Bellator'dan geldi. Orada onu çok seviyorlar. <laughs> Ama burası UFC dostum. Ve burası Dan Ige'nin mekanı.
Your time is up. Bedo'ya katılıyorum. Dan Ige UFC farkını kanıtlayacak Pitbull'a karşı.
Aynen. Dan Ige bir de bayağı dalga geçtik adamla mı geçen hafta?
Orada çok yakışıklı gözüküyor diye dalga geçtik.
Yoksa adam aynen.
Öf.
Aras da bunu atmıştı gruba.
Dan Ige decision diyorum. Pitbull'a biraz saygı gösterdim.
Dan Ige alır. Pitbull, fuck Pitbull.
Bir sonraki maç Kevin Holland vs D-Rod.
What a 4570 is?
Kevin Holland'ın kredi kartı borcunu merak ediyorum ben.
<laughs> UFC'de parasını en kötü manage eden herif falan olabilir.
<laughs> 3 maç kazanıyor, sonra 2 maç üst üste kaybediyor. Sonra böyle bu herifin maçları çok sıkıcı demeye başlıyorsun. <laughs> Sonra yine 3 maçlık streak yapıyor. Böyle kazanmaya başlıyor. Tam da o anlardan birisinde şu anda yani.
TKO Kevin Holland.
Kevin Holland bitirir bence de.
Teşekkürler. Bir sonraki maç UFC 318 Louisiana kardının co-main eventi Paulo Costa vs Roman Kopylov.
Steroid vs Ya ben Costa'yı hiç sevmiyorum.
Steroid.
Ne fighter olarak seviyorum, ne esprilerini seviyorum.
Paulo Costa'ya olan saygısızlığı tahammül edemeyeceğim fakat Roman Kopylov bu maçı alacak.
Bence de. Kopylov alır. Decision.
Roman Kopylov round 3 submission diyor. Bir sonraki maç, bu kardın düzenlenmesinin sebebi olan iki adam, UFC 318 kardının main eventi Max The Blessed Holloway vs Dustin The Diamond Poirier.
Üçüncü maçı serinin Dustin daha önceki kere kazandı.
Aga, sana bir soru sormak istiyorum. Photoshop mu amına koyayım bu?
Çok Yılmaz'a benziyor.
Gerçek mi? Photoshop mu bu fotoğraf?
Böyle bir kanat açıklığı yok ya.
Kafesi bu kadar büyük olabilir mi yani?
Yok yok. Aşağıya bak.
O 15 kişi oy vermiş lan.
Hmm.
Aa, oyları göremedik. Oyları görmek istiyorsanız gidin oy verin. Max Holloway trilojilerde maalesef kazanmıyor. Fakat bu heriflerin kariyerlerinin grafiğine bakacak olursak Dustin yani bu noktada son birkaç maçtır iyileşmiyor artık. Hani çok büyük bir düşüş yaşadı diyemem. Çünkü İslam'a karşı güzel bir performans gösterdi ama İslam o maçta maçı istediği anda bitirebileceğini de kanıtlamış oldu. Fakat Max Holloway 33 yaşında, prime'ında ve iyileşmeye hala devam ediyor. Yani bence MMA matematiği bu maçta checks out amına koyayım. Max Holloway alacak.
Dustin şu an hala kötü bir dövüşçü değil ama Dustin daha aşağı doğru giderken Max şu anda daha yukarı doğru gidiyor zaten. Hem de yaş olarak da.
Bu aynı argümanı bu kartta 8 tane daha maça yaptık herhalde ama doğru.
Max'in şu anki kariyer planlamasına baktığında işte Justin'i yendi, ile 3 round dayandı. Ya bir de bu adamlar birbiriyle daha önce iki kere dövüştü. Çok uzun zamandır birbirini tanıyorlar zaten. Birbirinden çok saklayacakları şeyleri de yok yani böyle. Her şey ortada dövüşecekler aslında.
Aynen. İlk dövüşlerinde Dustin Max'i çok kolay dövdü ama ondan yıllar sonra Max'in short notice'te kabul ettiği, yani çok da short notice sayılmaz galiba, 6 haftada kabul etti de.
Hı. Hmm.
Ama onda bile ilk 2 round fena dayak yedikten sonra 3 ve 4. roundda iyi comeback yaptı. Dustin'in 5. roundu hani cidden kazanması gerekti maçı kazanmak için. O gün hangi adamın daha iyi olduğunu göstermiş oldu ama o günden sonra Max Holloway Volkanovski ile iki kere daha dövüştü. Arada Yair Rodriguez'i dövdü. Justin Gaethje'yi dövdü. Arnold Allen'ı dövdü. Bayağı iyileşti ondan beri.
Max Holloway'in ilk UFC maçı galiba Dustin Poirier ile bu arada.
Evet.
Ve Dustin de son maçı Max'le.
Geçen demiştik ya, eğer kader eşit dağıtırsa bunu Max alacak diye.
Hmm. Bu arada Dustin'in kazanmasını isterim. BMF aldı mı bilmiyorum. Almış mıydı? BMF'i var mıydı?
Yok, BMF kemer maçına çıktı, alamadı. Şimdi tekrar BMF kemer maçına çıkıyor ama bu kemer için.
Aynen. Alırsa kemerle bitirmiş olacak.
Aynen.
De güzel bir bitiriş olabilir. Yani Dustin'i sevdiğimiz için Dustin'in almasını isterim aslında.
Aynen.
Son kararı Max Holloway 3. roundda bitirir. TKO. Ne yapsın işte, sahanın ortasında yere serer adam.
<laughs> Çok benzer bir şekilde düşünüyorum. Dustin'e saygı göstereceğim. Max Holloway decision diyorum.
Aras abi de şey demiş. Dustin split decision demiş.
Split'e giderse rob edilme şansı var mı Max'in?
%100. Dustin bu maçı kazanırsa gerçekten emekli olur mu?
Kazanırsa belki yani kesinlikle eldivenleri çıkarır ama mikrofonla şey diyebilir. İşte oturup düşüneceğim, bilmiyorum, belki geri dönebilirim diyebilir ama üstünde 2 hafta oturduktan sonra comeback yapmaz gibi bir detaylı prediction'da bulunmuş oldum.
Hmm. Hmm. Güzel. Ama Dana White'tan bir telefon bekler her zaman.
UFC 318 tahminleri bunlardı. Eğer buraya kadar izlediyseniz malsınız amına koyayım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı beslenin, su için. Kolaya kaçmayın, zor şeyler yapın. Teşekkürler AGA FM. Adios.
Su için.
Onu söyledik.
Ben de söyledim.
Ha.
Adios dostum.
Do you know what a 4570 is?
No, I don't.
Okay, then shut the fuck up.
Tell me shut the fuck up.
Yeah.